Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir top açılımı bizi bekliyor. Inter ve Roma top açılımı şu anda karşınızda. Inter'de Lukaku ve Martinez için hurafe yapacağız. Bir hurafe deneyeceğiz. Bakalım Lukaku'yla Martinez'i takımıma kazandırabilecek miyim? Neler yapacağım? Hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi şuradan kulüp evine bir gelelim arkadaşlar. Bu benim simulation takımım. Simülasyon oynarken bunu kullanıyorum. O yüzden hemen şuradan kendi takım listemi seçiyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar ana takımıma. Evet, Liverpool ağırlıklı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada biz Konami'ye ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki bizim forvetimiz yok. O yüzden bize bir forvet ver kardeş diyeceğiz. Hemen şuradan işte ne bileyim ney? Hazard forvet oynasın. İşte ne bileyim Alexander Arnold oynasın. Saçma sapan adamlar koyalım. Tamam mı arkadaşlar? Bizim çünkü forvetimiz yok arkadaşlar. Salah da oynamasın. Onun yerine Salah'ın yerine de bence şey orada çok güzel oynar. Bir şöyle güzel bir orta saha şöyle Bayrami oynar mesela eskilerden. Orta saha, orta saha, orta saha çok güzel. Stoper ihtiyacım yok arkadaşlar. Stoperlerim durabilir. Bir de bol bol yedeklere kaleci koyacağım ki şu Handanovic'i bize vermesin. Ya bende kaleci çok diye Konami'ye şimdi şuradan bir şey göndereceğim. Hemen şöyle başka kalecim vardı. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Ha, şeyleri bitmiş. Tamam bitsin ya. Tamam bitsin. Bitenleri koy tamam. Kaleci dolu bende birader diyoruz. Kendimizce Konami'ye böyle bir şuradaki forvetleri de bir alayım abi hemen. Stoper daya. Sen de gel Rummenigge. Sen de sol bek daya. Tamam şimdi hemen kontrol edelim. Sol bek, sol kanat, stoper, sağ açık, kaleci, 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 stoper, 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 kaleciler var. Orta saha, orta saha ve forvetimiz de şu anda yok gözüküyor arkadaşlar. Bakalım Konami'ye mesajımız ulaşacak mı bize Lukaku'yu ve Martinez'i verecek mi? Hemen şuradan bir top açılımına geçelim arkadaşlar. Temsilciler diyelim. Hazır mıyız? Bakalım hurafemiz işe yarayacak mı arkadaşlar? Öncelikle hemen bir profile gitti, bir profilde inceleyelim. Özellikle hangi oyuncular üzerinde durduğumuzu anlasın Konami. Hemen şuradan bir Lukaku'yu seçelim. Lukaku güzelmiş falan. Evet. Kafa uzun böyle üstünde birazcık böyle birazcık gezinelim. Benim Lukaku'ya ihtiyacım var ya. Forvetim de yok ilk 11'de dedik şu anda Konami'ye. Hemen şuradan tekrar çıkıyorum. Tekrar çıkıyorum. Okey diyorum. MyClub parasıyla ödüyor. İptal et diyorum. İlk seferinde yapmayacağız. Tekrardan profile göz at diyeceğim.
Tekrardan profile göz atacağım. Tekrardan bir Lukaku'yu inceleyeceğim. Bak Lukaku'yu istiyorum Konami diyorum şu anda. Tekrardan bir fiziksel temas çok güzel. Ayı Boğan çok güzel. 24 level'da da fulleniyor Ayı Boğan. Harika bence. Hızı hızlanması fullenince arkadaşlar 93-94'e falan geliyor. Evet. Kurnaz çok güzel. Anında şut, manında şut her şey var. Bunu bize ver Konami diyoruz. Tamam. Şimdi inceledik. Başka hedeflere bakmıyorum. Tıklıyorum. My Club parasıyla diyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Hurafemiz bakalım tutacak mı? İşte ilk top geliyor. Bu arada sesi kapatmışım heyecandan. Sesi açalım arkadaşlar. Şöyle dönerken ben bir Lukaku'nun geldiğini ben bir göreyim. Sağ ayak. Lukaku değil. Ve arkadaşlar Lautaro Martinez'i verdi. Lautaro Martinez. İşte forvetimiz yok dedik. Bize Martinez'i verdi arkadaşlar. Bende de bir Martinez vardı. Onu buna DP yapacağım. Bu beklediğim bir oyuncuydu. İyi oldu. 1'de 1 diyebiliriz ama asıl amacımız Lukaku'yu çıkartmak. Ama Lautaro Martinez'i de istiyordum. Şu anda çok mutluyum. Martinez'i aldık. Takımımızdakinde DP yapıp Martinez'i fullleyebilirim arkadaşlar. Harika. Hemen şöyle bir inceleyelim Lautaro Martinez'i. Hızı hızlanması gayet yeterli arkadaşlar. 36 seviyede fulleniyor. Bendeki 37 seviyede fulleniyordu bendeki kartı. Bu bir seviye daha düşük ama bendeki karttan daha iyi durumda. Onu tekte basıp bir fulllemeye çalışacağım ama biraz zor. 36 seviye çünkü zor bir seviye. 30'u görürsem benim için yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Harika bir oyuncu. Martinez takımımıza geldi. Hoş geldin Martinez. Şöyle hemen bir ileri yapıyorum. Şimdi geliyoruz ikinci olayımıza. Şimdi abi Martinez'i bize verdin. Şimdi Martinez'i şöyle bir şey yapacağım. Martinez'i ilk 11'e koysam bana tekrardan bir Martinez verir mi? 2 tane 3 tane Martinez'i basarsam Martinez'i fullerim değil mi? Koymazsam tekrar Martinez gelme ihtimali var. Ama biz Lukaku istiyoruz arkadaşlar. Hemen özel temsilci diyorum. Şuradan tekrardan bir hedefler listesinde bir Lukaku'nun üzerinde duracağız abi. Lukaku'nun üzerinde durursam bana verir diye düşünüyorum. Ben Lukaku istiyorum. Şöyle bir kontrol edelim. Tekrar çıkalım Lukaku'ya. Şöyle bir tekrar çıkalım. Tekrar bir My Club parası ödeyelim. İptal et diyelim. Arkadaşlar bunlar çok önemli. Tekrardan üstüne gelelim. Bir hedefler listesine tekrardan bir Lukaku'yu bir gezelim. Ben Lukaku'yu istiyorum diyorum. Konami bak Lukaku'yu istiyorum diyorum. Bak üzerinde duruyorum artık. Forvetim yok takımda. Tamam Martinez'i verdin, teşekkür ediyorum. Ama asıl amacımız Romelu Lukaku. Basıyor muyuz arkadaşlar? 3, 2, 1. Hadi be. Şu hurafemizi tuttur be. Ulan bak gene sesi açmadım. Sesi açmayı unuttum arkadaşlar heyecandan.
Ve yine bir sağ ayak verdi arkadaşlar. Kim bu? Brozovic'i verdi sanırım. Yo, defans verdi. 37 numara. O Skriniar'ı verdi arkadaşlar. Skriniar'ı da istemem yan cebime koy diye birazcık istiyordum. Ama sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Yani şu anda bu Lukaku'yu vermeyecek gibi gözüküyor. Yani Skriniar'ı verdi. Ki bu bir süre stoperimiz var takımda. Ekledik. Son bir top kaldı. Yani bunu artık şu Lukaku'yu ver be kardeşim be. Ver be. Lukaku'yu istiyoruz be. Ya bak sabahtan beri üstünde duruyorum. Hedefler listesi diyorum. Bak giriyorum çıkıyorum. Bak şu hurafemi tuttur artık be. Tuttur be, gözünü sevdiğim tuttur be. Tekrar arkadaşlar son bir olay daha yapacağım. Gir diyeceğim. Bu sefer tekrardan geri dönmeyeceğim. Direkt MyClub parası öde deyip Lukaku'ya basıyorum. Haydi bakalım Romelu Lukaku. Haydi PES be. Haydi Konami be. Ver şunu be. Topumuz dönüyor. Bakalım kim geliyor. Kim geliyor? Yine bir sağ ayak. 10 numara. Arkadaşlar Lautaro Martinez'i ikinci defa verdi. İnanılmaz. Biz bu gidişle bu Martinez'i fulleriz. Ben size söyleyeyim. İki tane Lautaro Martinez verdi arkadaşlar. Lukaku yine vermedi. Bu etkinlikte de Lukaku'yu alamadık. Martinez'de kaldık. Martinez'de istiyordum. Lukaku'yu da istiyordum ama Lukaku asıl hedefti. Konami bize sürpriz yaptı. İki tane Martinez'i döşedi. Fullleyeceğiz elimizdeki Martinez'i. Bakalım. Şöyle hemen bir gelelim arkadaşlar. Bir fulllemeye çalışalım Lautaro Martinez'i. İki tane Martinez'le bir Skriniar. Lukaku gelseydi arkadaşlar Martinez, Lukaku ve Skriniar en çok istenilen Inter'deki 3 oyuncuydu. Biz ikisini aldık. Lukaku'yu kendi şahsım adına istiyordum. Maalesef olmadı. Şimdi hemen şuradan bir MyClub oyuncularına bir gelelim. Bakalım bir DP olayı yapacağım arkadaşlar. DP antrenörü olarak basacağım Lautaro Martinez'i. Şimdi transfer tarihi diyelim. Elimizdeki Lautaro Martinez bu. Bendeki şöyle bir şey yapalım. Şimdi kafamız karışmasın. Şunu bir DP antrenörü yapalım arkadaşlar. Tamam. Onu DP antrenörü yaptım arkadaşlar. Skriniar duracak. O duracak. Şimdi pozisyonuna göre bir diyelim. Şuradan gelelim. İşte bendeki Lautaro Martinez buydu arkadaşlar. Şimdi bunu da DP yapıp bu 22 seviyedeymiş. Bunu da bir DP yapıp diğerine basacağım ama diğeri bunun şut 86 gösteriyor. Bunu 88 gösteriyor. 88, 71, 74, hız 93, hız 85. Tabi bu 22 level'da olan kartı. En son verdiği kart daha iyi arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Şu anda hızı 94, hızlanması 91'miş ama dediğim gibi bu hani şu anda 22 level'da. Bu 22 level olmayan kartı. Bakalım. Şöyle yapalım. Forlan sen bir çık aradan yavrum. Bunu da DP antrenörü yapacağız arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Kısaca hemen şöyle bir internetten ikisinin bir kıyasını yapalım. Hangisi daha iyi kartsa onu ona basacağız arkadaşlar. Ezbere iş yapmayalım diye düşünüyorum. Bendeki kart mı daha iyi, en son verdiği kart mı daha iyi? Hemen şöyle öne çıkan oyuncular diyoruz. Hemen şuradan ulan Lukaku'yu gene alamadık arkadaşlar. Şu oyunda bir Aubameyang'ı alamadım, bir Lukaku'yu alamadım arkadaşlar. Bir Aubameyang, bir Lukaku. İkisini de çok istiyorum. Çok istediğim bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bir türlü gelmiyor. Diyecek bir şey yok yani. Ya istememek lazım demek. Yani istemeyince demek ki verecek. Yani ben bunu istemiyorum deyip topu açmam lazım demek ki. Bir de öyle deneyeceğim. Vallahi bir de öyle deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada çok enteresan. Bendeki kartın hızı daha iyiymiş. 90. En son verdiği kartın hızı 85'miş. Lautaro Martinez'in. Şutu bendeki düşükmüş 85. En son verdiği 88 ama hız konusunda bendeki kart çok çok daha iyiymiş arkadaşlar. Şimdi bunu yani hız mı önemli? Mesela ikisini de fulllediğim zaman hemen bir bakıyorum arkadaşlar. Bendeki kart 96 oluyor fulllediğim zaman. Bu kart 97 oluyormuş arkadaşlar. Bunun hızı 91'de kalıyor yeni kartın. Bendeki kartın hızı 96 oluyor arkadaşlar. Bendeki kart bence hız konusunda çok iyi. Bitiricilik olarak yeni kart 94. Eski kartı arkadaşlar 91. Hızdan kesmişler. Bitiricilikle şut gücü ve ofansif farkındalığa eklemişler ama ben bence hız ve hızlanmayı tercih ediyorum. Çünkü yeni kartta 91 hız ve 94 hızlanma diyor arkadaşlar. Bayağı fark var. Yani bendeki kart eski kart 96, 96 hız, 95 hızlanma. Yani hem de 22 seviyede ben bendeki kartı fullleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapacağız.
Bir tanesini basacağım. Evet, bir tanesini basacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne diyelim? Aslında bizim bir tane daha Roma'dan açmam lazım. Çünkü Roma'dan da bir oyuncu açalım arkadaşlar. Roma'dan bir oyuncu açalım. Şuradan gelelim. Niye diyeceksiniz? Çünkü diğer etkinlikleri oynarken 3 tane oyuncu oynattığınız için, yani etkinlikten çıkan 3 oyuncu oynattığınız için size bonus veriyor. İşte antrenör veriyor. Antrenörde yani 1000 değerinde antrenör veriyor ve işte GP'nizi çarpıyor falan. O yüzden ben hemen şuradan bir tane de Cengiz için yapıştırayım. Cengiz'in güzel hatırı için abi. Gel baba. Lan nereye girdik? Cengiz'in güzel hatırı için abi. Hemen profile ekleyelim. Bir hurafe bunda deneyelim. Madem Lukaku'yu alamadık. Cengiz'imize bir bakalım. Cengiz'imiz nerede? İşte Cengiz'imiz abi. Göz bebeğimiz. Hemen bir bakalım. Belki sen tutarsın be Cengiz. Alamadık Lukaku'yu ama belki sen tutarsın be Cengiz. Evet, şöyle bir inceledik. Cengiz'in çok iyi gözüküyor arkadaşlar bu arada Cengiz. Hemen bir tane daha açalım. MyClub parası ile öde diyoruz. Ve işte Cengiz Ünder için bir tane Roma açıyoruz. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Gelebilir, gelmeyebilir. Lukaku'dan yüzümüz gülmedi. Cengiz'le yüzümüzü güldür be. Sol ayak bu Cengiz değildir herhalde arkadaşlar. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'i yakaladık. Cengiz Ünder'i yakaladık. Lukaku'dan yüzümüz gülmedi. Cengiz'den yüzümüz güldü. İşte bu. Lukaku'dan yüzümüz gülmedi. Cengiz'den yüzümüz güldü. Hurafe Cengiz'e tuttu arkadaşlar. Lukaku'ya tutmadı. Lautaro Martinez'e tuttu. Cengiz'e tuttu. Bence gayet iyi oldu. Bu birazcık olsun beni sevindirdi arkadaşlar. Cengiz'i almış olduk ve şu anda keşke Lukaku'yu da alsaydık. Demek ki bu etkinliği 4'te 4 Skriniar, Martinez, Cengiz ve Lukaku da olsaydı 4'te 4'le bitirecektim arkadaşlar. Olmadı. Neyse. Nazar boncuğumuz olsun. Hoş geldin takımımıza Cengiz Ünder. Cengiz'i getirdik hurafemizle. Helal Konami, yüzümü güldürdün ulan. Sövecektim ama artık sövmeye gerek kalmadı. Eyvallah Konami. Cengiz'imizi de tek de buluyoruz. Tek attık bulduk Cengiz'i. Bu çok önemli. Şu anda hemen bir bakalım.
Şu şeye bir basmak istiyorum. Tekte bendeki Lautaro Martinez'e bir basmak istiyorum arkadaşlar. DP antrenörü. Bakalım onu da hemen şimdi şurada kayıttayken size bir göstereyim kaç verecek. Nerede o bendeki Lautaro Martinez? İşte bendeki Lautaro Martinez bu arkadaşlar. 22 seviyede bu kadar seviye uğraşmışım değil mi? Sonuçta bunu fullleyeyim yani. Mantıken öyle olması gerekiyor. Hemen şöyle bir şuradan şeyi bulayım. Bulabilirsem tabii. Hatta birkaç tane de SF'de basabilirim. Çarpanını yüksek yapmak için. Arkadaşlar. Nerede bu? Oo, bende de bayağı varmış arkadaşlar da. SF, SF, SF. İşte 4896 veriyor tek seferde ama bu sanki yetmeyecek gibi geliyor. İnşallah çarpar. En azından bir 30 level görürüz. Lautaro Martinez. Diğerinde daha sonra basacağım arkadaşlar. Çünkü onu etkinlikte kullanıp sonuçta bir hediyeleri almam lazım. DP antrenörü falan veriyor. Onları almam lazım. Onu daha sonra basacağım. Hemen şuradan birkaç tane daha SF seçeyim arkadaşlar. Çarpsın çünkü. Hemen şuradan geliyorum. Ulan Cengiz. Yüzümüzü güldürdün be Cengiz. Tekte Cengiz'i bulduk. Çok iyi. Hemen şöyle yapıyorum. Ramos. Şöyle birkaç tane daha SF, Beleke. Çarpanların iyi olması lazım arkadaşlar. O yüzden bütün SF'leri seçeceğim. Tamam, başka SF yokmuş. Hemen kontrol edelim hızlıca. SF1, SF2, SF3. Hemen geliyorum. SF4 güzel. SF5 ve Martinez'de de 6 tane SF'yi basıyorum. Hadi hadi be, çarp be şunu. Şunu çarp da yüzümüzü güldür. Hadi. Basıyorum arkadaşlar. Evet diyorum, bakalım kaç veriyor. 16.000 verdi arkadaşlar. Yani neredeyse hiç vermedi arkadaşlar. Konami beni şaşırtmıyor. Hiç vermedi. Hatta 96'da bıraktı. Onu da bari vereydin ya. Yazık ettin yani. 96 nedir abi? Onu da hadi ben basayım yani. Yani şuradan bir tane dandirik dandirik bir tane adam basayım da hadi o da kalmasın yani. 25 seviyeye getirdik. Vermedi arkadaşlar Martinez'i. Yapacak bir şey yok. Diğerini de daha sonra basacağım. Üst üste basınca çünkü bakalım tekte onu da oynattıktan sonra basacağız. Yapacak bir şey yok. Etkinliğimiz iyi gibi geçti ama bekliyorduk Lukaku'yu. Lukaku'yu beceremedik. Başka bahara kaldı. Gümüş kartı var bende. Artık onunla idare edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Cengiz'e çok sevindim. İyi oldu. Cengiz'i fulllemeye çalışacağım ama biraz zor. 36 seviye. Bakalım siz de inşallah istediğiniz oyuncuyu çıkartırsınız. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.